Selamlar Her Şey NBA ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Bugünün konusu Batı Konferansı'nda playoff yarışı acayip kızıştı. Ama ondan önce abi gösterdiğin gibi bir Patrick Beverley, LeBron, Austin Reaves bir üçgeni vardı. Bir açıklayalım istersek.
Valla bunlar aradığımız, görmek istediğimiz hareketler, böyle tatlı atışmalar aslında. Çok saygısızlık olarak da görmüyorum ben onu. Biraz Patrick Beverley'nin gereksizliği tuttu gibi geldi bana öyle pozisyonlarda. Ama kendisi de maçtan sonra dediği gibi çok saygısızca bir hareket olarak değil, eğlenceli bir şey olarak yapmak istediğini dile getirdi. Böyle olduğunu da varsayarsak Bulls'a gereken cevabı Austin Reaves zaten maçın sonunda o güzel floater'ı veya atışı bırakarak verdi.
LeBron'un da maçın ardından yaptığı açıklama şöyle. O Reaves denen eleman her zaman arkamı kolluyor. Her zaman. Vakti zamanında Kobe'yi benden daha çok sevmiş olsa bile onu affediyorum demiş. Yani buradan da zaten bir gün öncesinde de bir gönderi atmıştım.
Güzel.
Sizce bunu Jordan'a yapabilir mi dedi. İnsanlar orada epey bir tartıştı etti. Ama sanki güzel bir tat bıraktı bizde.
Bence de öyle. Bunlar aradığımız, istediğimiz şeyler zaten. Görmek istediğimiz hareketler. Tabii birazı kimi insan için fazla olabilir ama fikstürün kızıştığı şu noktalarda özellikle hani play-in yarışında Doğu'da da tabii Bulls'un kendince bir iddiası var ama esas batı tarafı çok hareketli gözüküyor.
Evet. Yani Batı tarafı demişken abi istersen ilk başta Suns'la başlayalım.
Tabii.
Suns'a baktığımız zaman şu an 4. sırada yer alıyor ve maç farkı 10.5 maç.
Evet.
Maçları Denver, OKC, Spurs, Denver, Lakers, Clippers.
Çok kolay değil. Onu söylemek lazım. Tabii ki şu an için artık fikstürün tamamını okuduğumuzda zaten sizler de göreceksiniz. Böyle kek bir fikstür kalmamış vaziyette kimse için.
Evet.
Esas bence Suns'daki sorun Chris Paul bana göre yeterli istikrarda, verimde, güçte değil.
Durant döndü.
Durant döndü. O tabii ki önemli bir avantaj ama bilhassa tabii iki Nuggets maçının birden durması, OKC'nin formda olması ve son iki maçın Lakers'la Clippers olması, Lakers'ın da deplasman olması çok iyi faktörler değil ama burası veya belki bir sıra altı gibi bir yerde Suns tamamlayacaktır diye de düşünüyorum.
Yani sen diyorsun ki Suns ilk 6'da yani playoff'u garantiler.
Bence yapar. Bence yapar.
Tamam. Ben bir sürpriz diyorum. Belki yapamaz diyorum. 7'ye düşebilir diyorum. 5. takım Clippers 11 maç. Suns'da yarım maç farkı var. Maçları Grizzlies, Pelicans, Lakers, Blazers ve Suns.
Güzel. Bu da ters görülebilecek bir fikstür olabilir tabii ki. Fakat esas değinmek gereken faktör Paul George'un yokluğu. 8 Nisan'da döneceğini söylüyorlar kendisinin. Fakat tabii burada dikkatimi çeken hadise Clippers'ın şu ana kadar Grizzlies'e karşı olan iki maçı da kazanması oldu.
Ve burada oynayacakları maç zaten sezonun gidişatı hakkında da bence çok belirleyici olacaktır. Yani Grizzlies'i 3-0 yenerlerse, bir de üstelik playoff'larda eşleşirlerse, öyle denk gelirse Grizzlies'in işi yaş ki bence zaten kimle eşleşirse eşleşsin onların işi yaş. Herkes gözüne kestirmiş vaziyette hem Kings'e hem Grizzlies'e.
Evet.
Bakalım tabii ne olacak.
Yani ben burada Westbrook'un oyun planına oturuşunu da çok beğendim ki yani çok da gerçekten öyle oynadı ve Grizzlies'de de çok sakat var.
Tabii. Sağlam oynadı, harbi oynadı.
Yani çok hani bir bakın Rotoworld'den herkes ya sideline diyor ya bilmem ne diyor yani acayip bir şey.
Hı hı. Tabii tabii.
Ben Clippers'ın şeyde play-in harici direkt playoff'a kalacağını düşünüyorum.
Tabii tabii, bence de öyle. Bence de öyle.
Ve gelelim 6. takıma Warriors, 11 maç uzaklıkta. Toplamda 5 maçı var. Spurs, Denver, OKC, Kings, Blazers.
Valla ben bu 5 maçın ilk 3'ünü kazanabileceği yönünde bir fikir belirttim. Daha önce de işte kardeşimle konuştum. Çünkü deplasman karnesi çok kötü Warriors'ın. Direkt güvenemiyorsunuz böyle.
Toplam 2 ev maçı var, 3 deplasman maçı var.
İşte belki hani bir ihtimal tabii artık Portland'ı çıkarabilir gibi düşünerek ben bunu söyledim. Andrew Wiggins'in yokluğu bence takımı etkiliyor. Özellikle deplasmanlarda daha fazla mesela hem perimetre hem içeriye de savunabilecek oyuncu aradıklarında.
Evet.
Ama bence ilk 6'yı alacak zaten Warriors'ta.
Ben de aynı fikirdeyim. Ve gelelim bence garip bir takıma. Minnesota Timberwolves 7. sırada 13 maç uzaklıkta. 5 maçı var. Lakers, Blazers, Nets, Spurs ve Pelicans 3 tane maçı evinde, 2 tane maç deplasmanda.
Karl Anthony Towns'un dönmesi ve Anthony Edwards'ın da işte form grafiğinin oturmasıyla beraber yani ciddi bir adaylar zaten onlar da ilk altı için. Tabii Lakers maçını direkt olarak içeride kazanabilirlerse zaten Lakers'ın da fişini ilk altı için çekeceklerdir diye düşünüyorum. Ama ondan sonraki tabii diğer üçlüyü nasıl takip edebilirler onu bilmiyorum.
Yani Minnesota ile Lakers arasında şöyle de bir güzellik var. Minnesota 13 maç uzaklıkta, Lakers 13,5 maç uzaklıkta.
Evet, o da tatlı.
Yani aslında o tiebreaker dedikleri hadise olacak değil mi?
Evet,
Lakers yenerse aslında yarım puan önüne geçecek.
evet, evet.
Yani ama Timberwolves yenerse Lakers için işler zorlaşacak.
Biraz sarpa sarar.
Lakers demişken geldik 8. sıraya Lakers. Dediğimiz gibi Timberwolves yani bence en kritik maçları.
Tabii ki, tabii ki.
Sonra Rockets, Jazz, Clippers, Suns, Jazz. Toplamda 6 maç, 4 deplasman.
İlk dördü arka arkaya deplasman olması tabii ki bir dezavantaj. Aslında orta şekerli bir fikstür. Çünkü Utah Jazz'in ciddi formsuz olduğunu göz ardı etmememiz lazım. Ama tabii hem Mavs hem Rockets maçlarının kaybedilmesiyle buralardaki hata payı biraz azaldı. Tabii içerideki Bulls maçını kaybetmesi de Lakers'ın işini biraz zorlaştırıyor. Ama ben buradan 4 galibiyet gibi bir şey çıkarabileceğini düşünüyorum Lakers'ın ve kendisini emniyetli bir şekilde en azından play-in'de bulur.
Yani hatırlıyorsun abi, Lakers'ta 9 maçta 6 galibiyet alır demiştik. Şu an bir önceki videoya göre 3'te 2 doğru gidiyoruz.
Güzel.
Ve ben eğer Timberwolves maçını yenerlerse Bir iddiam şu ki 6'da 5 yapacaklarını düşünüyorum. Yani bence ya Suns ya Clippers'ta takılırlar. Onlar hiç takılmazlar diye düşünüyorum.
Olabilir. Güzel bir düşünce.
Peki sence abi ilk 6'ya girebilir mi Lakers yoksa 7-8'de tamamlar mı?
Ya çok, çok diğer faktörlere bağlı. O yüzden ben %50-50 bakıyorum olaya.
Ha, anladım. O zaman bir diğer takıma Pelicans'a gidelim.
Güzel.
Zion'dan eksi yani yoksun bir Pelicans.
Zion sıkıntı ya.
Toplamda 6 maçları var. Denver, Clippers, Kings, Grizzlies, Knicks, Timberwolves.
Ya burada Pelicans'la ilgili dile getirmemiz gereken hadise Brandon Ingram'ın tabi dönmesinin ardından takımın bir istikrar bulması ve özellikle son 10-15 maçta falan bu galibiyet yüzdesini yukarı çekmesi oldu. Çünkü böyle takım mezara düşmüş gibiydi resmen. Oradan dirilip bir daha kalkıp buralara gelebilmeleri iyi oldu. Karakter gösterdiklerini de görebiliyoruz. CJ McCollum, Ingram bana göre iyi bir skorer ikili zaten. Jonas Valanciunas'ın zaten oyun becerisinin hani istikrara oturması sebebiyle falan da belli şeyleri tabii olumlu yönde Pelicans adına konuşmak mümkün. Fikstürde de bence çok ters değil. Hani çünkü sonlara doğru olan Grizzlies, Knicks ve son maç olan Wolves özellikle o kadar zor olmayabilir.
Tabii.
Ama tabii Nuggets ve Clippers maçlarının nasıl geçeceğini göreceğiz. Çok kolay değil onlar.
Yani ben Pelicans'ın bunlara rağmen 8 ya da 9'da tamamlayacağını düşünüyorum.
Evet, olabilir.
O da dediğin gibi hani Timberwolves'la Lakers'ın arasındaki maça çok bağlı bence. Ve gelelim 10. takıma OKC. Yani OKC'de buna gelmeden önce bir Josh Giddey'e hemen şöyle değineceğim. Adam son 5 maçta 21.2 sayı, 9.4 rebound, 6.4 asist.
İyi topçu.
Ki sen demiştin hani kendisini göstermesi lazım diye. Gerçekten şut anlamında da epey geliştirdi kendini. Toplamda 5 maçları kaldı. Pacers, Suns, Warriors, Jazz, Grizzlies.
Valla şunu dile getirmek lazım. Tabii OKC formda.
Tabii.
Pelicans için de OKC için de son 15-20 maç gibi özelinde şöyle bir baktığınız zaman aslında Thunder'ın iyi bir oyun şeması tutturduğunu ve genel anlamda istikrarlı neticeler aldığını görebilirsiniz. Zaten fikstürdeki de bence Pacers maçı özellikle güzel bir nokta aslında ivme kazanmaları için de, daha doğrusu o ivmeyi sürdürmeleri için de. Suns tabii ters, Warriors deplasmanı çok kolay değil ama Jazz deplasmanı ve içerideki Grizzlies maçı o kadar zor olmayabilir.
Tabii.
Fakat tabii dediğimiz gibi kalan maçlarda kolay bir fikstür pek de gözükmüyor kimse için.
Evet. Aynen öyle. Ve gelelim yani aslında çok kasıp kavuran bir takastı. Kyrie takasıyla beraber çoğu kişi Dallas'tan epey ümitliydi.
Evet, olmadı. Olmadı.
Ama şu an Dallas sezonun bitimine 5 maçları kaldı ve 11.
Ben de dahil.
sırada yer alıyorlar. 15 maç uzaklıktalar lidere. Heat, Hawks, Kings, Bulls ve Spurs var. Yani baktığımız zaman aslında son 10 maçları falan çok da rahat gözükürken sen de hani Hornets maçını da izledik.
Evet.
Yani olamıyor hissiyatını veriyor bize.
Olduramadılar ve aşk gitti onlardan gerçekten.
Evet.
Yani baktığınızda fikstür için Olmayacak dememiz için bir sebep yok. Yani Heat de
Yani bence çok rahat 5'te 5 yaparlar aslında bildiğimiz takım.
tabii de işte. Yani o iş tabii öyle olmuyor. Çünkü bildiğimiz geçen yılki takım formatında bulunabilselerdi zaten iki Hornets maçını bile arka arkaya kaybetmezlerdi.
Tabii tabii.
İşi çok rahat tatlıya bağlarlardı ama tabii onu yapamadılar. Şimdi sezon sonu döndüklerinde bakalım kabak kimin başına patlayacak. Çünkü Kidd'e mi çıkacak yoksa takasları kim gerçekleştirdiyse ona mı? Yani Brunson, Dinwiddie vesaire falan daha güzel bir üçlü gibi gözüküyordu. Şu an için yani Mavs'in çok ciddi pota altı sorunu var ve zaten OKC'nin esas şansı Mavs ve Jazz'in bu kadar formsuz olması play-in için.
Tabii tabii aynen öyle. Yani ben de yani Mavs'in bir şekilde hani 5'te 4 yapabileceğini düşünüyorum ama sanki yani şey yapamayacaklar, yetişemeyecekler gibi.
Ya çok formsuzlar.
Çünkü Thunder'a bir maç uzaklıkta, Pelicans'a da 1,5. Yani onların zaten kaybetmesi lazım.
Tabii.
Kaybetmediği sürece zaten çok az maç kaldı.
Tabii.
Ve gelelim abi son takıma, Utah Jazz. 12. sırada 15.5 uzaklıkta Celtics, Nets, Lakers, OKC, Denver, Lakers. Sanki fikstürü hazırlayan adam demiş ki <laughs> eğer sonlara kalırsa biz Jazz'i eleyelim demiş. Yani bence bu saydığımız kaç takım, toplam 10 takım içinde herhalde en zoru bu.
Operasyon düzenlemişler. Tabi baktığınız zaman tabi Jazz güzel bir hikaye gibi gözüküyordu sezon başında.
Hı hı.
Çünkü iyi bir noktadan başlamışlardı. Lauri Markkanen'le beraber işte All-Star arasına gelene kadar güzel bir momentum inşa etmişlerdi.
Evet.
Fakat devamı tabi gelmedi. Özellikle sezon içerisinde gerekli bence özellikle guard pozisyonundan doğru desteği alamadılar. Kadro derinliklerini iyi koruyamadılar. Buradan kaynaklanan tabii işte star oyuncu yoksunluğu da tabii önemli bir faktör. Yani Donovan Mitchell geçtiğimiz yıllarda buraları güzel oynayabiliyordu.
Aynen öyle.
Ki Cavs'de zaten görüyorsunuz. Şu an Jazz'in elinde o profilde, o minvalde bir oyuncu şimdilik yok.
Abi peki bu kadar takım saydık. Şu şöyle olur, bu böyle olur dedik. O zaman net bir şekilde arkadaşlarımıza iletelim mi? Hani 4. 5. 6. şu takım olur diyoruz. 7, 8, 9 o dışta kalır dediğimiz.
Valla ben açıkçası şöyle dile getireceğim. Suns, Clippers, Warriors kendi arasında oynamaz. Daha doğrusu kendi arasında oynar, özür dilerim ama alta düşmezler diye düşünüyorum.
Hı hı.
Onun haricinde Wolves, Lakers, Pelicans, OKC de kendi arasında oynar ama yükselen düşen olmaz diye düşünüyorum. Tabi buralarda çok fazla faktör var. Yani Nijerya'nın atacağı gol, Bosna Hersek'ten gelen bir offside haberi falan, bunların hepsi belirleyici olacak tabi.
Doğru. Yani ben de şöyle diyorum. Bence Suns, Clippers, Warriors kalır.
Evet.
Ama yani ben bir Dallas Mavericks taraftarı olarak bir şekilde Luka Doncic'in kendini play-in'e atabileceğini düşünüyorum. O yüzden de ya Pelicans'ın ya Thunder'ın devre dışı kalacağını düşünüyorum. Onlardan bir tanesinin yerine Mavs'in gireceğini düşünüyorum.
Evet abi, yani bence Batı Konferansı'nda bilhassa hani playoff, play-in ve play-out kısmı ile ilgili epey bir şey konuştuk. Senin başka ekleyeceğin bir şey var mı?
Valla Doncic özelinde tabii çocuk çok bir şeyler yapmaya çalıştı falan ama Mavs'in buraları oynaması çok kolay gözükmüyor bana. Çünkü kadro istikrarı çok önemli bir faktör.
Evet.
Bunu bizim tabii kişisel merakımız olduğu için Spor Toto 1. Ligi takip etmemizden de ötürü görebiliyoruz. Yani sezon içerisinde kazanılan ivme korunabildiği ölçüde zaten takımlar son periyotlara karşı böyle bir soluklanıp hazırlanabiliyorlar. Şu an için baktığımızda bu kadrolar zaten istikrarı oturttu ve artık mesela Clippers gibi bir ekibin zaten maç vermesi özellikle kendinden altındakilere falan pek kolay değil.
Aynen öyle.
Mavs için avantaj vardı, fırsatı tepti. Kings Grizzlies arasındaki duruma bir değinmek <coughs> istiyorum son olarak da.
Hı hı.
Orada da unutmamak gereken hadise bu iki takım arasındaki fark da galiba iki galibiyet sadece.
İki maç.
Dolayısıyla oradaki olası bir taklaya gelme durumu Grizzlies'i iyice zora sokar. Çünkü Clippers'la eşleşmeleri takdirinde veya işte Timberwolves'la bile denk düşerlerse işleri bence zor. Çünkü Wolves da geçen yıldan gözüne kestirdi.
Tabii tabii, aynen öyle ve herkes bilhassa bilenmiş bir şekilde Dillon Brooks ve Ja Morant ikilisini bekliyor.
Tabii. Bilhassa Brooks'a. O işi kötü.
Yani o zaman yani az bir süre kaldı zaten. Herhalde bir iki maç kala da gene acaba şu mu kalacak bu mu kalacak diye içerik üretiriz.
Tabii.
Onlar zaten play-in'de ve bilhassa playoff'ta çok çılgın bir dönem bizi bekliyor, değil mi?
Öyle gözüküyor. Gerçekten öyle gözüküyor.
O zaman arkadaşlarımızdan bu videoyu beğenirlerse ve abone olurlarsa çok seviniriz diyelim.
Güzel.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.